Evet arkadaşlar. Çok güzel bir şey yaptım bugün. Uzun zamandır aklımda olan bir şeyi aldım. DJI Osmo Pocket 3. Herkesin elinde, herkesin dilinde. Yanına bir tane de 256'lık hafıza kartı aldım. Bununla deneyeceğim. Ne kadar hafızası dolar, ne olur hiç bilmiyorum. Ürün hakkında güzel yorumlar okudum. Ürünün kullanışı hakkında bir sürü şey duydum. Ama ürünü öyle fazla yakından kullanmadım. Yani o konuda bir fikrim yok. Bir açacağız. Hep birlikte göreceğiz. Yani bu ürünün ne çıkacağını ben de bilmiyorum. Türkiye ile bu Create Combo, yani tüm içerikleri işte içinde. Türkiye ile yarı yarıya bir fark var. Beğeneceğime inanıyorum. Kullanırken kullanışlı olacağına inanıyorum. Normal kamerayla zaten telefon kamerasıyla aslında güzel çekimlerim var. Beğeniyorum da yani şey yapıyorum ama bu kameranın özellikleri hem YouTube'a hem Instagram'a, her iki bölüme de yani istediğiniz alanda çekim yapabiliyorsunuz. O konudan bence çok güzel. Paketini açtık. Şimdi geliyor. Hop, burayı da açtık. Uzun zamandır teknolojik hiçbir şey almamıştım diyebilirim. Yani bir senedir herhalde. Hiç teknolojik bir şey almadım. Uuu, güzel bir şeyler çıkıyor. Bakalım nasıl sonuça bıraktık. Aslında güzel böyle YouTube içerikleri olur. Bu çantasıyla böyle bir şey çıktı. Gayet güzel. Şeyi de güzel. Çantası olması da güzel. İstediğiniz gibi yerleşim yapabiliyorsunuz. Yani yolculuklarınızda özellikle galiba çanta hayat kurtarıcı oluyordur diye düşünüyorum. Şurada da kabı var. Kullanmadığınız süreçte işte tozlanmasın vesaire, işte zarar görmesin diye. Şu kaptan başlayalım. Kaptan başlayalım açılışa. Hop, silikon koruyucu kabı. Evet. Şöyle. Bu kabımız. Heyecanlıyım. Güzel bir şey aldığımı düşünüyorum. Ve burayı açıyoruz. Japonya'dan bir kameradan aldım. Yani bana yaklaşık 72.000 yene geldi. İşte hafıza kartıyla 80.000 yen oldu tam. Tam 80.000 yen. Şu anki kurla birlikte aşağı altına zaten şeyini yazarım. Ve paket bu şekilde deri bir çantası var. Bu Create Combo. Creator Combo. Şöyle etiketimiz. Şöyle paketi açtık. Ve işte kankam burada. Evet. Pocket 3.
Şimdi Pocket 3 tamam, okey, Pocket 3'ü açtık. Bunu zaten şimdi denemesini yaparız. Pocket 3'ün yanında neler çıkıyor? Şimdi şöyle, bu ekstra batarya. Ekstra batarya. Bu çok hayat kurtarıcı bir şey. Bunu mutlaka şarj ediyorsunuz. İşte altına ekstra olarak tripod falan da takabiliyorsunuz. O konudan güzel. Ya da ekstra bir ayaklık takarak işte ayakta kalmasını da sabitleyebiliyorsunuz. Ürün hakkında en güzel aslında okuduğum, beni etkileyen şey yüz takibi falan olması. Böyle hani size dönükken çok güzel kullanabilirlik sunuyor. Ve aslında şunu da aslında çok şey yaptım. İkilisi bayağı pahalı mikrofon. Mikrofon bağlantısı yaptıktan sonra şöyle yakanızda gezin. Bence çoğu sosyal medyacının alıp almak istediği şey bu mikrofon. Mikrofon gerçekten çok iyi. Çünkü bu mikrofonun şeyi yok. Yani çok iyi ses çıkar. Gerçekten çok iyi ses, çok iyi alıyor. Burada bir tane daha var batarya. Bu herhalde anladığım kadarıyla bu işte ufak bataryası, o büyük bataryası gibi şey olmuş. Şunu da şöyle çıkartıyorum paketinden. Bunları tekrar paketleyeceğim, yani şey yapacağım. Şu an için hani büyük tarafı kullanırım diye düşünüyorum. Bu büyüğü. Şöyle. Bu da Creator Combo'nun işte paket içeriği. O da küçüğü. İki tane böyle bataryanız var. Altları Type-C girişli. DJI'nin alt tarafında bulunan bu Type-C girişiyle birlikte işte bunları takıyorsunuz. Böyle kullanabiliyorsunuz. Tutturuyorsunuz, işte kilitleniyor. Her iki taraftan kilitlendi. Bu şekilde kullanmaya devam edebiliyorsunuz. İşte bunları da şarj edebiliyorsunuz. Bunun buradan nasıl çıkacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Bak, bastım. Çıktı. Tamam. Bunu da çözmüş olduk. Şimdi paket içerisinde diğer ürünlere gelelim. Creator Combo içinde başka ne var ya? Bu combo işinde ne var? Ha evet. Bu herhangi bir yerde ayağını sabitlemek için şöyle ayaklığımız, tripod. Direkt altına geçebiliyorsunuz. Bataryaların altında da zaten girişi var. Normal şeylere de oluyor. Şöyle bir tane Type-C'miz var. Bir tane de şu mikrofonumuzun rüzgarlı havalarda daha iyi ses alması için şöyle tüyümüz var. Bunu da mikrofona geçiriyoruz. Şu. Bu şekilde geçirip kullanabiliyorsunuz mikrofonu. Şunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bu da herhalde kameranın ipi, yani taşımakla alakalı. Onun dışında şöyle ufak bir iki parça daha var. Bunların ne olduğunu ben de bilmiyorum, inanın. Şöyle bir parça geldi. Ha, bu da galiba kamerayı üzerinize takabilin diye. Şöyle şuranıza takıp kamerayla birlikte yürüyebilin diye. Bu da güzel.
Bunları da paylaştıkça zaten, yani şimdi kuracağım. Biraz deneyeceğim kamerayı. Sonra sizlerle tekrar paylaşacağım. Ama güzel bir kamera. Zaten bir sonraki çekimde ona yapmış olurum diye düşünüyorum. Şimdi kamerayı tekrar şey yapmam. Şimdi kurarım. Şimdi bir sonraki şeyde öyle yaparım. Şu şeyi, çantası çok güzel. İstediğiniz yere de kolayca taşıyabiliyorsunuz. Paket halinde çok güzel. Yani Creator Combo. Hem de fiyat olarak diğerine göre de daha iyi kar etmiş oluyorsunuz yurt dışından aldığınızda. Özellikle Japonya, işte DJI'ların çok uygun olduğu bir yer. Sadece Osmo Pocket 3 değil, tüm ürünler için DJI'nin tüm ürünleri burada çok uygun. Hepsini alabilirsiniz. Buraya geleceklere de tavsiye vermiş olayım. Birazdan açıp deneyeceğim. Sonrasında da zaten bunu tekrar video çekip sizlerle paylaşırım. Görüntü kalitesini vesaire de çok merak ediyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda görüşürüz.